Herkese merhabalar. Ee, bu hafta bir quiz yapalım istiyorum beraber. Covid on dokuz ile ilgili İngilizce pratik yapma imkanı veren, e, kelime öğretecek olan ve ne kadar bilip bilmediğimizi ölçecek olan bir quizimiz var. Oldukça güzel, ben beğendim. Onu paylaşmak istiyorum. Quizizz sitesinden yapacağız. Quizizz sitesinde farklı quizler var ve oyunlar var. Buraya kayıt olmanız gerekmiyor oynamak için. Ama istiyorsanız tabii ki e, buradan mail yardımıyla kayıt olabilirsiniz. Bakın login ve sign up bölümleri var, görüyorsunuz. Biz bunlara zaten aşinayız. Şimdi burada bir quiz çıktı karşımıza. You versus Coronavirus diye. Biz bunu yapalım bu hafta istiyorum. Take the quiz diyeceğim. Evet, isterseniz quiz'i yapmadan önce burada flash kartlarıyla sizi çalıştırıyor. Yani soruları sormadan önce öğretme, öğretmeni yapıyor. Bu güzel bir şey. Ee, isterseniz önce flash kartlarını çalışıp sonra oynayabilirsiniz. Ya da direkt play diyerek oynamaya başlayabilirsiniz. Bu aktivite destek iki ve B Y P gruplarımız için daha uygun ama kendine güvenen destek birlerimiz de oynayabilir rahatlıkla. Play diyeceğim. Evet, bakın üç saniye. Yeah. And go. Evet, burada e, sizi yönlendirecek mesela practicing social distancing means you should, size doğru gelen e, seçenekleri işaretleyip buradan puan almaya çalışıyorsunuz. Bakın zaman da akıyor, ona dikkat etmeniz gerekiyor. E, benim bu oyundaki rankim oldukça yüksek. Ben birkaç defa oynadım. E, umarım keyif alırsınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.